Başlıyoruz. Evet, merhaba çocuklar. Benim adım Kübra. Hem ressam hem çocuk eğitmeniyim. Sizinle bugün İspanyol ressam Salvador Dali'yi konuşacağım. Aslında Türkiye'de, yani Türkçe olarak Salvador'a, Salvador'un soyadına Dali demiyoruz. Ne diyoruz biliyor musunuz? Deli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Salvador Dali rüyalarını resmediyormuş. Ama rüyalarını böyle bizim bildiğimiz gibi resmetmiyormuş. Böyle çok enteresan bir şekilde, hiç bizim aklımıza gelmeyecek şekilde resmediyormuş. Mesela filler çiziyormuş ve diyormuş ki bence filleri upuzun bacaklı yapalım ve eğer filler uzun bacaklı olursa gökyüzünü görür, aynı zamanda etrafta neler olup bittiğini görür. Hem zaten filler çok bilge hayvanlar, çok zeki hayvanlar, bize gelecekte neler olacağına dair haber verebilirler diye düşünüyormuş. Ve upuzun bacaklı filler çiziyormuş. Mesela size bir tane upuzun bacaklı bir fil gösterebilirim. Peki Salvador Dali ne yapıyordu ve yaptığı şey ne diye nitelendiriliyordu? Çocuklar, sürrealizm diye bir şey var. İngilizce'de aslında real gerçek demek. Surreal ise gerçek üstü demek. Peki gerçek üstü ne demek? Mesela size şöyle bir soru sorayım. Rüyalar görüyor musunuz? Evet, değil mi? Peki sabah uyanınca rüyaları görmeye devam ediyor musunuz? Hayır. Peki rüyalarınız aslında gerçekten yaşadıklarınız mı? Bazen evet. Peki rüyalarınızı gündüz görmeye devam etmiyorsanız rüyalar aslında bizim zihnimizin içerisinde olan şeyler değil mi? Evet, değil mi? Birazcık da kafanızı karıştırmış olabilirim. Ama hiç sorun değil. Kafamızı karıştıralım ki daha çok karmaşık ve yeni yeni fikirlerle yeni şeyler tasarlayalım ve düşünelim. Peki size böyle Salvador Dali'ye ait sadece bir tane çok sevdiğim bir hikayesini paylaşmak istiyorum. Bir gün Salvador Dali restorana gidiyor ve restoranda garson geliyor, soruyor ne yemek yemek istersiniz diye. Şöyle elinde menüyle beraber. Ve Salvador Dali diyor ki menüyü alabilir miyim? Alıyor, şöyle bir bakıyor ve menüde hiç hayatında karşılaşmadığı, hiç görmediği bir tane yemek ismi söylüyor mesela. Çok absürt. Ve garson da o yemeği getiriyor ve o esnada Salvador Dali alıyor o menüyü, yavaşça çantasına koyuyor ve eve gidiyor, atölyesine, çantasından o menüyü tekrar çıkartıyor, duvara yapıştırıyor ve ona bakarak orada hiç ismini bilmediği kelimeleri bir araya getiriyor ve diyor ki mesela burada turuncu yazıyor, turunculu bir şey. Ondan sonra mesela burada işte Ördekli bir şey yazıyor. Burada çiçekli bir şey yazıyor. O zaman bunları bir araya getirelim. Kafamda ne diye düşünebilirim? Acaba ördekli çiçekli turuncu desem nasıl bir şey düşünebilirim? Nasıl bir şey çıkabilir diyor. Ve sonra kalkıyor, aklına ilk gelen şeyin resmini yapıyor. Ama sadece bu kadar da değil aslında. Hayal dünyası o kadar geniş ki yaptığı resimlerin hepsinde hiç düşünmediğiniz şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Mesela iki tane insan resmi var Salvador Dali'nin. Bir tanesi kadın, bir tanesi erkek. Ellerinde çatallar var ve birbirlerine doğru böyle uzatmışlar, birbirlerini yiyorlar. Ve sanki aslında bu gerçekte olmaz değil mi? İnsanlar birbirlerinin tadına bakıp böyle bir yerlerini yemezler. Ama düşünce olarak bazen birbirimizi kızdırdığımız zaman aslında hani deriz ya, birbirinizi yiyorsunuz, birbirinizi. Hatta benim Kaan diye bir öğrencim var. Sürekli böyle ben benim çok kafam karışınca böyle malzemelerim arasında hangi resmi bulamazsam şey diyor. Kafayı yedin, kafayı. Aynen o şekilde. Peki tamam, şimdi bu kadarını biliyoruz. Sürreal diyoruz, gerçeküstü diyoruz, hayallerimizi resmediyoruz, hayal dünyamızdan yola çıkıyoruz. Birazcık da gerçekte olmayan, daha ileride aslında bizim kafamızın böyle en arkalarında olan hikayeleri ortaya çıkartıyoruz. O zaman ne yapalım sizinle? Bir tane, hatta iki tane ya da üç tane fil çizelim. Ama Salvador Dali fil çizmiş. Ben öğrencilerimle resim yaparken her zaman fil çizelim demiyorum onlara. Onlara diyorum ki Salvador Dali için bilge hayvanlardı filler. Peki sizin için bilge hayvanlar hangileri? Ya da sizin en çok sevdiğiniz hayvanlar hangileri diyorum. Sonra mesela öğrencilerimden, çocuklarımdan bir tanesi kedi dedi ve biz de uzun bacaklı bir kedi çizdik. O yüzden bir tane de başka bir öğrencim bana kaplan dedi ve biz bir kaplan çizdik. Sizinle bugün aslan ve kaplan ve ördek ve fil ve kedi çizebiliriz. Ben şimdi size nasıl çizdiğimi göstereceğim ama size tekrar söylüyorum, aynısını çizmek zorunda değilsiniz. Sadece kendi hayal dünyanızdan nasıl görünmesini istiyorsanız öyle çizebilirsiniz. Boyama olarak da isterseniz sulu boyayla, isterseniz pastelle bana da bakabilirsiniz. Siz kendiniz de hayal dünyanıza göre sadece arka fonunu boyayıp önüne de bir tane böyle küçük küçük desenlerden oluşan farklı farklı hayvanlar çizebilirsiniz. Ve siz de kendinize isminiz ve Dali diyebilirsiniz. Ya da bizim söylediğimiz gibi Deli. O zaman sizinle tekrar başka bir hafta buluşmak üzere. Ama bir şey daha söylemeyi unutuyordum az kalsın. Salvador Dali'nin bir fotoğrafını koyuyorum şimdi. Hemen burada çıkacak, göreceksiniz. Salvador Dali zaten sadece soyadında söylenildiği gibi deli gibi de değilmiş. Birazcık da görüntü olarak da bizim gibi değilmiş. Farklıymış yani. Mesela şöyle bıyıkları varmış.
Ve o kadar hoşuna gidiyormuş ki ve diğer ressamlara şöyle bir bakınca çok da beğenmiyormuş onların çalışmalarını. Ve diyormuş ki dünyada en iyi iki tane ressam var. Bunlardan bir tanesi ben, benden sonra gelen az yetenekli ama fena da değil dediği başka bir ressam varmış. Bu da Pablo Picasso'ymuş. Pablo Picasso da Salvador Dali'den çok etkilenmiş. Salvador Dali de Pablo Picasso'dan çok etkilenmiş. Ve ikisi de dünyanın en önemli ressamları ve sanatçıları arasında yer almışlar. Ve şu anda onlar çoktan gittiler ve biz halen onların resimlerini çiziyorsak aslında ne kadar bizim zihnimizi etkileyecek resimler yaptıklarındandır. Sizin de yaptığınız resimleri çok merak ediyorum. Hemen şimdi videoyu kapatıp Salvador Dali'nin bilge uzun bacaklı fillerinden yola çıkarak en sevdiğiniz filleri ya da en sevdiğiniz hayvanları siz de çizebilirsiniz bu sayede. Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.